Tabii e, çok büyük bir özlem Trabzon için şampiyonluk. E, yıllardır beklenen, tabii dört büyükler hep böyledir. Sezona hepsi şampiyonluk parolasıyla başlamıştır. Hepsinin hedefi öyledir. Çünkü taraftarı, camiası böyle ister onları. Hani bazen öyle bir işte bir sezonluk sabırlar gösterilir ama o bir sezonluktur. Sonrasında yine onlardan hep iddia beklerler. Şimdi e, stüdyoda da sevgili Erhan Seven e, çok e, güzel yorumlar yapıyor bu bağlamda. Hani e, diğer takımlarda, Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta hep e, şampiyonluk hesapları içindedirler. E, tabii e, bu sezon e, Trabzonspor için o beklenen, özlemle beklenen o e, sonuç geldi artık. Artık o şampiyonun N'sinin hani iki ucu da yazıldı da son çizgi, tek puan kaldı. E, ama Trabzonspor çok doğruları yaptı Kaan. E, yani şimdi şehirde de hissediyoruz, inanılmaz bir ilgi var. E, biletler saniyeler hesabıyla bitti. Bırakın biletleri, uçak biletleri yok. Otobüs yok. Ve Erzincan'dan bu tarafa tüm havaalanları dolmuş durumda. Yani baktığınızda Erzurum, Samsun, Ordu, Giresun, e, yani açılsaydı Rize bile e, full dolu olacaktı. Birçok taraftar şehre akın ediyor. Sen de zaten bunu hissediyorsun. E, ben de yıllardır tabii e, burada e, bu takımla birlikte hani gazetecilik yapan bir kişi olarak e, bunu e, tırnaklarına kadar hisseden bir insanım. E, yani çok büyük bir coşku var ve coşkunun da daha büyüğünün de habercisi var.
Kesinlikle Barış abi. Şimdi burada özellikle e, halkla konuştuğumuzda hep vurguluyorlar. Yani daha önce de şampiyonluk gören yaşlılar, tecrübeliler, bu deneyimi yaşamışlar.
Yaşlılar bana sor.
<laughs> Estağfurullah. Onlar bile söylüyorlar. Biz şampiyonluklar yaşadık ama bu çok başka, çok farklı bir özlemle beklediğimiz bir şampiyonluktu ve bunun için de bunu doya doya kutlayacağız diyorlar ve bunu da artık görüyoruz. Her yer bordo mavi. Flamalar, bayraklar, formalar, neredeyse sokakta forma giymeyen yok.
Evet.
Çok başka bir şey. E, Trabzon'a çok yakışmış görünüyor bu durum.
Yani e, öyle hakikaten şimdi Trabzon e, ne olursa olsun hani e, bir Karadeniz şehri. Sonuçta hani e, ekonomik anlamda e, bu yarışa kendi içiyle girmiş, kendi özüyle girmiş bir şehir ve bir futbol takımı. E, dün e, dün de Sadi Hoca ile konuştuk. Çok güzel e, Trabzonspor'un e, varoluş gününden bugüne kadarını o kadar güzel anlattı ki. O Ankara'daki final maçında, P T T maçında iyi ki kaybetmiş dedi Trabzonspor.
E, çünkü o güne kadar hep dışarıdan transferler yapıyordu ve içine döndüğünde buradaki cevheri gördü. Ve o günden bu yana e, gerek şampiyonluklarda, gerek kupalarda, gerek finallerde baktığınızda hep Trabzonspor'un içerisinde kendi altyapısının, kendi insanlarının ve e, ülkemizden doğru yapılan seçimlerin izlerini hep gördük. E, bu sezonda e, Kaan e, hep e, doğruyu yaptı Trabzonspor. Şimdi Abdullah Avcı geldiğinde Trabzonspor çok sıkıntılı bir durumdaydı. Ee, çok e, Bordo Mavili yönetim çok yanlış bir tercih yapmıştı teknik direktör açısından. Bunu çok söyledik, yazdık, çizdik ama hani bazen <laughs> tabii bizim dediğimiz o, biz gazeteci yorumluyoruz, yazıyoruz, soru soruyoruz falan.
Gördüğümüzü söylemekle mükellefiz.
Ee, Eddie Newton olmadı ama sonrasını çok doğru yaptı. Abdullah Avcı gerek e, sistemiyle, gerek oyun şekliyle, ki ilk başta uyguladığı o oyun şekli aslında çok da büyük takımlara uygun bir şekil değildi. Ama camia bunu kabul etti. Neden? Çünkü bu takım kaybetmemeliydi. Bu takım kazanmalıydı ve üzerine koyarak hem moral açısından hem de puan toplamalıydı. Ve sonrasında Abdullah Avcı da doğru hamleler yaptı. Neydi bu? Hep söylüyoruz. Hep gıptayla bakmadık mı e, Avrupa takımlarına? Nisan'da transferi bitirirler. Kampa. Değil mi?
Gervinho, Perez.
Kampa sorunsuz gelirler. Türkiye'deki tüm spor yazarları hep bunu söylerler. Şimdi dün Sadi Hoca'nın bir lafı var. Çok güzel bir şey söyledi. Trabzonspor sezona başladığında, e, sorunsuz başladığında, niye sorunsuz diyorum? yüzde seksen beş doksan oranındaydı. Geri kalanlar zaten Avrupa Şampiyonası'ndan hani ya dönenler ekstra izin almışlardı ya da hala devam edenlerdi. Ee, ama diğer takımlarsa kiminin hocası belli değildi, kiminin e, ne bileyim santraforu yoktu, kimi yeni bir oluşum içerisindeydi. Mesela Beşiktaş şampiyon bir takım bir anda o kadar değişikliğe uğradı değil mi? Yani sen çok yakından biliyorsun değil mi?
Sergen Yalçın görüşmeleri de çok uzamıştı zaten, belli değildi.
Yani uzamıştı, kamp yapamadı. E, Fenerbahçe e, Düzce'ye ilk gün hocasını getiremedi. E, Galatasaray'da yeni bir e, planlamaya geçti Fatih Hoca.
Seçim ardından.
Seçim vardı. E, Trabzonspor ise bunu iyi değerlendirdi. Doğruları yaptı, nokta transferler yaptı, risksiz oyuncular aldı. Biraz pahalıydı ama bu kez bunu yaptı. Biz e, hep şunu söylüyoruz. Ya beş tane alacağını bir tane, iki tane al. İki tane al. Ya Trabzonspor işte o iki taneleri aldı ve e, sezona tabii ki e, sezon başıdır. Bunlar gayet normal. E, tuttu Roma'yı çekti e, sonrasında.
Olabiliyor futbol talihsizliği biraz.
dört yüz yetmiş iki milyon euro maliyeti olan bir takım. E, iyi de mücadele etti aslında iki maçta. Ama sonrasında ligi domine etti. Bir avantajı da şu mu? Evet, kabul. E, Avrupa Kupalarında olmayışı da bir avantajdır. Ama bu ülkede Hem şampiyon olup hem de UEFA Kupası'nı alan bir takım var. Yani öyle her şey doğru değil futbolda. Yani bir şeylerin karşılığı var. O yüzden hani Trabzonspor'la ilgili çok böyle işte Avrupa Kupalarına gitmediği için değil. Galatasaray bu ülkede şampiyon oldu. O, o sene de UEFA Kupası'nı aldı. Toplayın kaç maç oynamıştır. Yani e, Trabzonspor doğruları yaptığı için Kaan e, bence bugün bu yerde.
Barış abi, aslında baktığımızda talihsizliklere rağmen de Trabzonspor bu başarıyı kazandı.
Çok. Çok.
Çünkü önemli isimler ciddi sakatlıklar yaşadı. Nitekim baktığımızda Edgar gibi önemli bir isim yok. Yine Hugo ciddi sakatlıklar aktardı.
Aynı yerden iki stoper birden.
Gervinho. Ya bunlar çok önemli isimler ve buna rağmen aslında doğru yapılan işlerin ne kadar kıymetli olduğunu da gördük bu sıkıntılı zamanlarda.
Gervinho. Tabii işte buna da hazırlıklıydı Abdullah Avcı. Yani o kadar ki sanki başına geleceklerini biliyordu. Bir anda tabii orada e, Ahmetcan hamlesi çok cesaret vericiydi. E, devre arasında Vişka transferi, yani herkes yapamaz o transferi. Neden? Ya şöyle, Trabzonspor'un kim ne derse desin Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe'ye göre ekonomik anlamda e, ki durumu o, o boyutta değil. Ama o hamleyi yapmak, e, onun dışında Kouassi, e, yine sezon başında sonda Siopis, e, daha sonra yine Bursa'dan alınan ve e, Emrehan, Gurbetçi, Enis, e, Altınordu'dan, e, yani bu oyuncuların da takımı tamamlaması, yani ne olursa olsun ben hemen hamlemi hazırlıyorum e, planlamasıydı bu. Yani düşünebiliyor musunuz? Hani sakatlıklar olur da hani takımın geneline bir dağılır. Ama Trabzonspor'da savunmanın göbeğindeki stoperi birden uzun süre kaybetti. Oradaki o Denswil'in e, içeri girişi, işte Puaş transferi belki çok faydalı olmadı ama yine de e, üç dört maç Trabzonspor'u idare etti. E, bunlar da üstüne koyduğunda e, Trabzonspor için doğru planlama ve işte o korkuları da planlama. Yani başına gelebilecekleri de planlama. Sonuçta hani bugün bu maskesiz yayını yapıyoruz ama Kaan biliyorsun altı ay önce e, pandemi çok çok üst boyuttaydı dünyada. Yani bir anda planlama yapıyorsunuz. Perşembe günü, cuma son taktik antrenmanı yapıyorsunuz. E, testte üç kişi korona, korona oluyor, pozitif çıkıyor. Hayda bir daha baş. Bunları da yaşadı her takım gibi Trabzonspor. O yüzden ben doğru planlamanın e, sonuca getirdiğini, Trabzonspor'u buraya getirdiğini düşünüyorum. Geçmişte de öyledir. Yani e, Türk futboluna damga vuran Hami Mandıralı, Fatih Tekke, Gökdeniz e, gibi işte Yusuf Yazıcı, Abdülkadir, ba, e, Kaleci Uğurcan, işte ismini unuttuğum birçok işte e, Lemiler, birçok oyuncular e, kendi içerisinden yetiştirmiştir. Dışarıdan aldığı oyuncular vardır. Türk futboluna A milli takıma damga vurmuştur. Bir de aynısını izlemediğim İskender Günen, e, Dobi Hasan. E, bunlar işte biri Samsunspor'dan e, Diğeri Şekerspor'dan gelmiştir. Yani bunları da kendi içerisinde çok değerli teknik adamlarla çalışmıştır. E, Ahmet Suat Özyazıcı, Özkan Sümer, Şenol Güneş çok önemli katkılar sağlamıştır Trabzonspor'a ve bu kurguları hep yapmıştır. Yani hem kulübü korumuşturlar hem de kendi içerisindeki oyuncuları mutlak suretle bir şekilde takımın içerisine e, katmıştırlar. Yani alt alta topladığınızda Kaan, şimdi görüyorum, çok mutlu oluyorum ben Beşiktaş'ta işte Emirhan'ı, Fenerbahçe'de Arda'yı, e, Galatasaray'da işte e, Bartu vardı sanırım.
Var, Beknaz var.
İşte Yunus Beknas var, Yunus Adana Demir'den gelecek. İşte Emin var Bolu'da, Galatasaray'ın da işte bizim Ayhan Akman'ın e, oğlu Hamza var, onun kardeşi var. Çok güzel, çok güzel bu çocukları görünce e, mutlu oluyorum. Yani e, şimdi geçmişten de birkaç cümle e, söylersek, ya Trabzonspor'un dediğim gibi yani geçmişi e, bu ikilemi, yani hem zirve hem de kendi içerisinden çıkardığı oyuncularla e, yaptığı toplamada ki başarıdır. E, ve bu sonuna da geldi geldi cumartesi gününe Antalya maçına geldik Kaan.
Barış abi, gerçekten heyecanlı bir maç olacak. Biz seninle keyifli bir sohbetle daha bunlara çok devam edeceğiz.
Tabii tabii tabii.
Buradaki tüm gelişmeleri de aktarmaya devam edeceğiz ama şu an bize ayrılan sürenin de sonuna geldik.
Evet, tabii süreyi atalım. Sevgili Erhan Seven orada e, değerlendirmelerini yapsın. Ona da teşekkür ediyoruz. Ben T R T ekibi e, gerçekten bizim e, şunu söyleyeyim. Yani bizleri burada bu rahat ortamda e, çalışmamıza olanak sağlayan başta Sayın Genel Müdürümüz, koordinatörümüz e, Hakan Altürk, sevgili Erhan Seven oradan, İstanbul'dan sevgili Özgür Buzbaş, Fırat Günayer. Yani sizler gerçekten hepinize, herkese teşekkür ediyorum. Burada bizler rahatça bu ortamda çalışabiliyorsak, e, gidiyorsak, koşuyorsak, her şeyimiz e, rahatça buradaysak e, onların da çok büyük emeği var. Onlara da teşekkür ediyorum burada.